Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın muhteşem görüntülerinden, muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Başarılı oyuncularımızdan biri olan, her zaman en son ve en özel, en muhteşem yepyeni görüntüleriyle sevilen ve seçilen Özge Yağız'ın muhteşem videolarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım Özge Yağız hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalımı izlemeye devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.